Numaralandırılmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulmak istendiğinde doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Paragrafa baktığımızda Rasim Özdenören'in hayatı ile ilgili bize bilgi vereceğini, verdiğini görüyoruz. Bu paragrafın ilk cümlesi beş numaralı cümle olmalıdır. elli yılı aşkın bir süredir kültür ve sanat hayatımızda önemli bir yeri vardır Rasim Özdenören'in diyerek cümleye giriş yapmalıdır. Zaten diğer cümlelere baktığımızda öykücülüğün yanı sıra diyor. Burada ilk cümle olamaz. Aynı zamanda diye başlamış. Bu da ilk cümle olamaz. Bilhassa demiş. Yazı hayatını ilk önce Mavera dergisinde başlayan bu yazarımızın, burada bu yazar derken kimden bahsediyor bilmiyoruz. Bu da yine ilk cümlemiz olamaz. beş numaralı cümle yalnızca ilk numaralı cümle, ilk cümle olmaya uygun. Şıklarda da beş ile başlayan tek şık C seçeneğidir. Cevabımız C seçeneği. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdaki cümlelerden hangisi getirilebilir? Çünkü her mesleğin ancak kendi ortamında öğrenilen ve ancak kendi ortamında geçerli olan bir mantığı vardır. Bu mantık o ortamdan başka her yerde yapmacık ve sahte olduğu için gülünç olur. Kışladaki askerliği evde, okuldaki öğretmenliği sokakta, mahkeme kürsüsündeki dili gazinoda, cami vaazını stadyumda sürdürmek gülmece konusudur. Her mesleğin kendi yerinin, kendi ortamının olduğunu ve bu ortamda öğrenilen ancak kendi ortamında geçerli olan bir mantığı olduğunu anlatmak istemiş paragraf bize. Bu da B seçeneğinde verilmiş. Her işin yeri ve zamanı olduğunu bu mesleğe adım attığında daha iyi anlayacaksın. Çünkü her mesleğin ancak kendi ortamında öğrenilen ve ancak kendi ortamında geçerli olan bir mantığı vardır diye cümlemizi de devam ettirebiliriz. Cevabımız B seçeneği. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra yahut bizim alışık olmadığımız hatta yadırgayabileceğimiz yazınsal biçimleri de ortaya çıkarabilir cümlesi getirilmelidir. Edebiyatımızın iyi bir yere gittiğini düşünüyorum. Gitgide daha dinamik bir yapı kazanıyoruz. İzlekler, üsluplar, kurgusal yenilikler, dili kullanmadaki ustalık, anlatım biçimlerindeki farklılıklar artıyor. Hem de büyük bir hızla. Elbette bu hız değişik savrulmaları da beraberinde getirebilir. Ben bu konuda da hoşgörüden yanayım. Belki de bugün burun kıvırdığımız romanlar yahut hikayeler geleceğin klasik yapıtları olacaktır. Bize verilen cümlenin dörtten sonra getirilmesinin uygun olduğunu görüyoruz. Elbette bu hız değişik savrulmaları da beraberinde getirebilir yahut bizim alışık olmadığımız hatta yadırgayabileceğimiz yazınsal biçimleri de ortaya çıkarabilir. Her iki cümlede de bir ihtimal söz konusu. Bu şekilde sıralandığında ihtimaller ard arda geldiği zaman daha iyi bir anlam akışı sağlanacaktır. Cevabımız D seçeneği.
Bu parçada vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Tarih yapmakta zorlanmayan ama tarih yazmakta zorlanan bir milletiz. Geçmiş olayların, tarihi günlerin yazılması bir milletin ya da toplumun tarihinin gelecek nesillere aktarılması bakımından ne kadar önemli ise toplumun düşünce yapısını, kültür düzeyini, geçim tarzını, törelerini yazarak gelecek kuşaklara aktarmak da en az o kadar önemlidir. Bu bilinçle tarih yazacak akademik kurulların çok önemli bir görevi yerine getirdiğini belirtmemiz gerekir. Paragrafta bize tarihi yazmanın, bunu gelecek nesillere aktarmanın çok çok önemli bir görevi yerine getirdiğini belirtmek gerektiğini anlatıyor. Ve tarih yapmakta zorlanmayan ama tarih yazmakta zorlanan bir milletiz diyor. Yani tarih yapmak değil zor olan, tarih yazmak daha zordur bizim milletimiz için diyor. Toplumun tarihini yazmak gelenek ve göreneklerini yazmaktan daha önemlidir. Bu değildir. Toplumun gelenek ve göreneklerini yazarak geleceğe taşımak tarihini yazmak kadar önemlidir. Bu anlatılmak istenilmiştir paragrafımızda. Cevabımız B seçeneği. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Günümüz romanının ve romancılarının önündeki en büyük engel sinemadır. Romancılar ne kadar kaliteli romanlar da yazsa olayların görüntü, ses, müzik bütünlüğü içinde sunulduğu filmler daha ilgi çekici oluyor. Bu romancıların özgün romanlar yazamadıkları anlamına gelmez. Aksine günümüzdeki romanların çoğu yüz bilemedin yüz elli yıl önce yazılmış klasiklerden daha nitelikli. Ne var ki insanlar Yüzüklerin Efendisi romanının üç cildini okumak yerine sinemaya gitmeyi kolayına geldiği için daha çok tercih ediyor. Sinema roman yazarlarının önünde bir engel oluşturmaktadır. Evet, engel olduğundan bahsetmiş. Günümüz romancıları geçmiş yazarlara göre daha değişik ve ilgi çekici konular ele almaktadır diyor. Günümüzde sunulan filmler daha ilgi çekici oluyor diyor. Filmlerin romanlardan daha ilgi çekici olduğundan bahsetmiş ama günümüz romancılarının geçmiş yazarlara göre daha değişik konular ele aldığından bahsetmemiş. Bir eserin sinemaya uyarlanması daha çok ilgi çekmektedir. Evet, film olarak daha çok ilgi çekiyor diyor. Günümüz yazarları nitelikli romanlar yazmaktadır. Evet, günümüzdeki romanların çoğu yüz elli yıl önce yazılmış klasiklerden daha nitelikli diyor. Olayların görüntü, ses, müzik üçgeninde ele alınması sinemayı romanlara göre daha dikkat çekici yapmakta. Evet, bu üçleme içerisinde daha dikkat çekici oluyor. Bunu da belirtmiş. Fakat B seçeneğini çıkaramayız bu paragraftan. Cevabımız B seçeneği. Bu parçadan hareketle Kırgızistan ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Kırgızlar için atlar geçmişten bu yana yaşamın ayrılmaz bir parçasıdır. Yani Kırgız kültüründe atın büyük bir yeri vardır diyebiliriz. Göçebe halklar ömürlerinin büyük bölümünü at üstünde geçirirdi. Atlar Kırgızların en yakın dostu oldu. Bu bağ Orta Asya'da yapılan arkeolojik kazılarla pekiştirildi. Askerlerin mezarlarına ulaşıldığında onlarla birlikte gömülen atlar da ortaya çıkarıldı. Bu birliktelik eğer diriyse canımız bir, öldüysek mezarımız bir, Kırgız atasözüyle de anlatılıyor.
Kırgızistan'da ölenler atıyla beraber gömülür. Bunu da çıkarabiliriz bu paragraftan. Öte yandan at kişinin kanadıdır, atından ayrılan artık er değildir, sahibi nasılsa atı da öyledir gibi özdeyişlerde geçmişten bugüne Kırgızistan'da varlığını koruyor. Orta Asya'da en fazla at Kırgızistan'da bulunur demiş. Böyle bir yargıyı çıkaramayız buradan. Cevabımız bir ve iki D seçeneği. Bu parçada aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Yerinde kullandığımız bir söz kadar insanı mutlu kılan pek az şey vardır. Usta ozanlar ve kuvvetli yöneticiler başarılarını dille iyi geçinmelerine borçludur. İşinde başarılı olabilmenin dili iyi kullanmakla mümkün olacağına ifadesini çıkarabiliriz bu cümleden. Aynı zamanda yerinde kullanılan cümle insanı mutlu eder diyor. E seçeneğini de çıkarabiliriz. En nihayetinde ozanlar başarılarını dille iyi geçinmelerine borçludur. Ozanlar söz insanıdır. Yaşama alanı dildir onların. Ozanlığın temelinde dil saygısının olduğuna da değinilmiş. Ozanı ozan kılan her şeyden önce dille arasındaki bağdır. Dil sevmeyen, bütün varlığını bu sevgide toplamayan ozan olamaz. Ozanlığın özü sevgiye dayanan bir dil saygısındadır. Dili sevmeyen iyi bir şair olamayacağına buna da değinilmiş. Fakat ünlü kumandanların, devlet adamlarının aynı zamanda güçlü bir şair olduğuna değinilmemiştir. Cevabımız A seçeneği. Bu parçanın anlatımında aşağıdaki anlatım yollarından hangilerine başvurulmuştur? İnsan gözü doymak bilmeyen bir varlık. Bir evin yanında bir araba yetmedi. Bir yazlık bir de kışlık olsun derken yaşamı bunların peşinde koşmakla geçiyor. Halbuki yaşamımızda istediğimiz her şeye sahip olamayız. Bu kadar nesneye sahip olma isteği biraz da insanın açgözlülüğünden kaynaklanıyor. Bazen elimizde bulunan güzelliklerin farkına bu yüzden varamıyoruz. Mevlana, çıplak geldiğin bu dünyadan cebi olmayan bir elbiseyle gideceksin sözüyle sade ve basit yaşamayı öne çıkarmaktadır. Bu paragrafta Mevlana'nın sözü alıntı yapılmıştır. Buna tanık gösterme deniyor. Eğer herhangi bir insanın, bir ünlünün, şairin, yazarın fark etmiyor. Bir insanın sözüne, herhangi bir insan değil elbette, herhangi ünlü bir yazarın sözü verildiyse buna tanık gösterme kullanılmıştır diyoruz. Tanık gösterme olmayan şıkları elediğimizde B ve C şıkkı kalıyor geriye. Bu paragrafta betimleme söz konusu değil, hayalimizde canlanan bir resim yok, tartışma vardır. Cevabımız C seçeneği. Bu parçada beşik ve beşikçilikle ilgili olarak yargılarından hangisine değinilmiştir? Gerek Erbil, gerek Kerkük, gerekse Irak'ın diğer bölgelerinde bebek bekleyenlerin en gözde mekanı her kentte özel bir mekanı olan Beşikçiler Dükkanı oluyor. Ahşap sanatının önemli ayağı olan çocuk beşikleri Erbil'de yüzyıllardır çekirdekten yetişme ustalar tarafından üretiliyor. Erbil kent merkezindeki kapalı çarşıda devam eden bu meslek yıllara ve teknolojiye meydan okuyor. Erbil merkezindeki kapalı çarşı veya Erbilliler tarafından Kayseri Pazarı olarak bilinen çarşının marangozlar bölümünde beşik yapanlar için özel bir bölüm tahsis edilmiş.
Erbil'de son yıllarda ondan fazla alışveriş merkezi açılmasına rağmen vatandaşların büyük bir kısmı hala eski beşikleri tercih ediyor. Nedeni ise hem daha sağlam hem de daha sağlıklı olması. Erbil'de beşik halen üretilmeye devam edilmektedir diyebiliriz. Usta çırak ilişkisi ile asırlardan beri yaşatılmaktadır. Çekirdekten yetişme ustalar tarafından üretiliyor demiş. Bunu da söyleyebiliriz. Çocuk bakımı açısından oldukça güvenli sayılmaktadır. Çocuk bakımı açısından nasıl olduğuna değinilmemiştir. Cevabımız bir ve iki C seçeneği. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Dilde nüanslar belli bir seviyedeki kültürün getirdiği ince anlam farklarıdır. Klasik Arapçada deve ile çadırla çölle, Türkçemizde atla, yayla, hayatı ile ilgili bir yığın ayrıntıyı gösteren kelimelerin kullanılması o milletin sözünü ettiğimiz kavramlarla içli dışlı olmasının göstergesidir. Dildeki kavramlar o milletin kültürünü yansıtır diyebiliriz. Arapçada deveyle çadırla, Türkçede atla, yayla, hayatıyla ilgili sözcüklerin olması o dili kullanan milletin yaşantısı ile ilgilidir. Bunu da diyebiliriz. Bu sözcükler içinden çıktığı toplumun kültürünü yansıtır. Bunlar bir ihtiyacın doğurduğu kavramlardır. Kelimeler toplumsal ihtiyaçlardan doğmuştur. Bunu da çıkarabiliriz bu cümleden. Bir dilde aynı kavramı karşıladığını zannettiğimiz kelimelerin her birinin belki farkına varamadığımız nüansları vardır. Diller nüansların çok, çokluğu ile zenginleşir. Aynı kavramı karşılıyormuş gibi görünen kelimeler aslında birden, birbirinden küçük farklarla ayrılır. Bu da dildeki nüanslardır demiş zaten paragrafta. Kelime sayısı fazla olan milletlerin zengin kültürleri var demektir. Paragrafta böyle bir şeye değinilmemiştir. Cevabımız B seçeneği. Düşüncelerini bu şekilde açıklayan birinin aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenemez? Anadolu'muzun hemen her yerinde masal anlatılmaktadır. Hele eski günlerde televizyona tutsak olunmayan yıllardaki gece toplantılarında masal çok sık anlatılırdı. Bugün belki de onları belleklerinde tutanların ve anlatanların sayısı azalmıştır. Bazı derleyiciler bu masallarımızı derleme yoluna gitmiş, onları yasaklayarak ya da yayımlayarak yok olmalarını önlemeye çalışmışlardır. O masalları inceleyerek masalların altında yatan gerçekleri anlayan öykücülerimiz, masalların fantastik dünyasını ve olağanüstü kahramanlarını realist bir yaklaşımla öykülerine aktararak günümüz Türk öykücülüğünün gelişmesini sağlayacaklardır. Bu paragrafı yazan kişinin hafızalarda yaşayan masallar televizyonun etkisiyle unutulmaya başlanmıştır demesi beklenebilir. Öykücülüğümüzün her yönüyle gelişmesi için Anadolu masallarının incelenmesi gerekmektedir. Evet. Anlatı geleneğimiz öykücülüğümüze ve edebiyatımıza kaynak oluşturacak zenginliktedir. Evet. Anadolu bir bakıma masallar ve masalcılar diyarıdır. Bunu da demek istemiş zaten. Anadolu'da masallar çok sık anlatılırdı diyor. Toplantılarda, televizyona tutsak olunmayan yıllarda. Masalların gerçek olmaması çocukların hayal gücünü olumsuz yönde etkiler. Hayır.
Böyle bir cümle bunu yazan kişiden beklenemez. Cevabımız E seçeneği. Bu parçaya göre nitelikli bir yazarın özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Bir kitap yazabilmek için bir kütüphane dolusu kitabı okumak gerekir der Çinliler. Her kitap insanı değişik bir yere, değişik bir topluma, değişik bir dile götürür. Birikime sahip bir yazar aynı zamanda bir gezgin, bir tarihçi, bir siyaset bilimcisi, bir çiftçi gibi de durur kitaplarında. Her meslekten okuyucuya seslenebilmesi bir nitelikli yazarın özelliğidir diyebiliriz. O zaman gezgin, tarihçi, siyaset bilimcisidir diyor. Aynı zamanda çok okuması ve çok çalışması gerekmesi gerekmekte. Birçok alanda da az çok bilgi sahibi olması gerekmekte diyor. Okuyucu hangi meslekten ise okuduğu kitaplarda gerçek edebiyat yanında mesleğine ait sağlam bilgilere ulaşabiliyorsa, elindeki kitabın yazarını kendine yakın hisseder ve daha da ötesi gerçek bir yazarla karşı karşıya olduğunun bilincine erer. Aynı zamanda bir kütüphane dolusu kitabı okumak gerekir demiş cümlenin başında. Geniş bir bilgi birikimine sahip olması da gerekli diyebiliriz bu cümleden yola çıkarak. Kendi dünya görüşüne göre yazmak, hayır. Tam tersi birçok mesleğe, birçok insana hitap edebilmek amacıyla onların dünya görüşlerine de, onların yaşamına değinebilmek özelliğine de sahip olmalı. Cevabımız E seçeneği. Bu durumla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Milattan sonra birinci yüzyılın başında çok tanrılı inanca sahip olan Roma İmparatorluğu egemenliğindeki Filistin topraklarında Hristiyanlık ortaya çıkmıştır. Roma yönetimi uzun süre bu dine karşı çıkmasına rağmen İmparator Konstantin Milano Fermanı ile üç yüz on üçte Hristiyanlığı serbest bırakmıştır. Hristiyanlık başlangıçta Roma'da tepki görmüştür diyebiliriz. Ardından üç yüz seksen birde Hristiyanlık Roma'nın resmi dini olarak kabul edilmiş, Roma coğrafyasında yayılma göstermiştir de diyebiliriz. İlk başta Filistin'de ortaya çıkıyor, daha sonra Roma'da yayılmış, resmi din kabul edilmiş Roma'da. Roma'nın yıkılmasında Hristiyan mezhepleriyle mücadeleler etkili olmuştur. Bununla ilgili bir bilgi yoktur paragrafta. Cevabımız yalnız üç C seçeneğidir. Bu parçadan Zika virüsü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Zika virüsü salgını iki bin on dörtte Brezilya'da başladı ve büyüyerek küresel hale geldi. Bu virüsün ilk salgını Brezilya'da yaşanmış diyebiliriz. İlk olarak kırk yedide Uganda'da Rhesus, Rhesus maymunlarında keşfedilen bu virüs, adını da ilk görüldüğü yer olan Zika ormanlarından almıştır. Asya ve Afrika'da görülen virüs iki bin yedide yaygın olduğu alandan çıkarak Mikronezya'daki Yap Adası'nda, iki bin on üçte de Fransız Polinezya'sında görüldü. Buralarda çok büyük salgınlara neden olmayan Zika virüsü iki bin on beş yılının Mayıs ayında Brezilya'da büyük çaplı bir salgın başlattı. dört kişiden sadece birinde belirtilerin gözlenebildiği bu, bu salgında virüsün bulaştığı kişi sayısını belirlemek zor. Aedes aegypti sinsi sivrisineklerin ısırmasıyla bulaşan bu virüsün belirtileri genelde ısırıldıktan sonraki üç on iki gün içerisinde görülüyor.
Ateş, gözlerde kızarma ve iltihaplanma, ciltte döküntü, kusma, kas ve eklem ağrıları başlıca belirtileridir. Bu belirtiler her zaman görülmez ve hastalık hafif atlatılır. Herhangi bir aşısı veya özel bir tedavisi bulunmayan diyor. Henüz ilaçla tedavisi yoktur diyebiliriz. Bu hastalığın tedavisi için Dünya Sağlık Örgütü aşı geliştirme testlerine başlamalarının on sekiz ay alabileceğini belirtti. Ayrıca iki yıl içinde hazır olacağı düşünülen aşının piyasaya çıkmasının daha da uzun süreceği belirtiliyor. Bu virüsün koruyucu yönteminin henüz bulunmaması da paragraftan çıkarabileceğimiz bir yargı. Bulaştığı anda hemen etkisini de gösteren bir virüs değildir. Bunu da çıkarabiliriz. üç on iki gün içerisinde etkisini gösteriyormuş ısırıldıktan sonra. Yani hemen etkisini göstermiyor. Hastalarda hastalık süreci ölümle sonuçlanmıştır. Buradan böyle bir yargı çıkaramayız. Ölümle sonuçlandığına değinilmemiş. Cevabımız A seçeneği. Bu parçada aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Zika virüsünün dünyanın çeşitli bölgelerine yayıldığından bahsediyor. Asya ve Afrika'da da görülmüş. Zika virüsünün belirtilerinin çoğunlukla gözlemlenemediğine, hayır, ateş, gözlerde kızarma, iltihaplanma, ciltte döküntü, kusma başlıca belirtilerdir diyor. Fakat cümlenin devamında belirtiler her zaman görülmez ve hastalık hafif atlatılır. Yani bu belirtilerin çoğunlukla gözlemlenemediğini çıkarabiliriz o zaman. Hayvansal kaynaklı bir virüs olduğuna, Uganda'da Rhesus maymunlarında keşfedilen bu virüs demiş. Maymunlardan hayvansal kaynaklı bir virüs olduğunu çıkarabiliriz. İlaçla tedavisinin yan etkiler barındırdığına, ilaçla tedavisinin henüz mümkün olmadığını söylemiş paragrafta. Henüz aşıyla tedavisinin bulunmadığına, buna da değinilmiştir. Cevabımız D seçeneği. Bu parçaya göre kütüphaneler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kütüphaneler yüzyıllardır yalnızca kitapların saklandığı yer oldu. Kitapları saklama yeri olarak kullanılmaktadır diyebiliriz. Kelimenin kökeni on dördüncü yüzyılda kullanılan kitap koleksiyonu anlamındaki Fransızca librairie sözcüğünden geliyor. Kelimenin kökeni Fransızlara dayanmaktadır. Bunu çıkarabiliriz. İnsanın aklına tozlu rafları getiren bir sözcük. A B D'deki araştırma şirketi Pew'in yeni çalışması kimlerin hangi sıklıkla ve ne için kütüphaneye gittiğinin verilerini bize veriyor. Amerika'da bir araştırmaya konu olmuştur diyebiliriz. Bu çalışma kütüphaneye daha çok gidenlerin hayat boyu öğrenmeyi amaçlayanlar olduğunu öğretiyor. İstatistiğe göre kütüphaneye gidenler kendi başlarına öğrenme etkinliğine yatkın kişiler ve bundan daha pozitif sonuç alıyorlar. Öğrenmeyi kendi başlarına öğrenme etkinliğine yatkın kişiler demiş. Öğrenmeyi tek başına becerebilenler buraya gitmektedir. Bunu da çıkarabiliriz buradan. Buraya giden insanların kültür düzeyi yüksektir diye bir ifade kullanılmamıştır. Cevabımız C seçeneği.
Bu parçadaki ikinci cümleden aşağıdakilerin hangisi kesin olarak çıkarılabilir? Kelimenin kökeni on dördüncü yüzyılda kullanılan kitap koleksiyonu anlamındaki Fransızca librairie sözcüğünden geliyor. Kütüphane sözcüğünü Fransızlar türetmiştir. Bunu çıkaramayız. Sadece Fransızca librairie sözcüğünden geldiğini söylemiş. Fransızlar on dördüncü yüzyılda kütüphane kurmaya başlamıştır. Hayır. Kitap koleksiyonu sözcüğü ile kütüphane sözcüğünün kökenleri aynıdır. Bunu çıkarabiliriz. Kitap koleksiyonu anlamındaki librairie sözcüğünden geldiğinden bahsetmiş. Fransızca librairie sözcüğünün kökenini A B D'li bir şirket bulmuştur. Bundan da bahsetmemiş. on dördüncü yüzyıldaki kitap koleksiyoncuların çoğu Fransız uyrukludur. Bunu da söyleyemeyiz. Cevabımız C seçeneği. Bu parçanın üç nolu cümlesindeki altı çizili tozlu raflar sözü ile aşağıdakilerden hangisine gönderme yapılmıştır? İnsanın aklına tozlu rafları getiren bir sözcük demiş librairie sözcüğüne. Uzun süre ilgi gösterilmeyen kitaplar değildir. Şehre uzak mekanlar, kimsenin uğramadığı sokaklar, unutulduğu için kirlenmiş eşyalar da değildir. Burada direkt gerçek anlamında temizlenmediği için tozlanmış yer olarak kullanılmış. Cevabımız E seçeneği.